Hatay Büyükşehir Belediyesi Antakya Destek Eğitim Merkezi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim sezonunda sekizinci ve on ikinci sınıf öğrencilerinin yanı sıra mezun gruplara yönelik düzenleyeceği ücretsiz hazırlık kurslarının başlangıcı için son aşamaya geldi.
Ben Volkan Dağoğlu, Hatay Büyükşehir Belediyesi Destek Eğitim Merkezi'nde Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Merkezimize kayıt yapan öğrencilerimizin seviye belirleme sınavını yapıyoruz.
Hatay Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı yeni sezon öncesinde sekizinci sınıf L G S ve on ikinci sınıf Y K S öğrencileri için kursa kabul sınavı gerçekleştirerek öğrencilerin temel eğitim durumu ve seviyelerini tespit edip gerekli planlamaları yaptı. Destek Eğitim Merkezi ücretsiz düzenlediği lise ve üniversiteye hazırlık kurslarında alanında uzman öğretmen kadrosu ve ücretsiz servis imkanlarıyla yüz elli L G S ve üç yüz yetmiş Y K S öğrencisinin yıl boyunca yanında olarak sınav yolculuklarında gerekli psikolojik desteği sağlayacak. Merkez kursa katılan öğrencilere konu anlatımlı kitap, soru kitapçıkları ve kırtasiye desteği de sağlarken yıl boyunca düzenlenen deneme sınavlarıyla kursiyerlere kendi seviyelerini görme olanağı sağlıyor.
Öğrencilerimizin eğitim sürecince desteklerini esirgemeyen Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk'e öğrenciler adına teşekkürlerimi sunuyorum.